Herkese selam arkadaşlar. Ben Talha. Bugün bir oyun oynamayacağız. Şimdi ben çok gördüm. Böyle nasıl oynanır, nasıl oynanacak, yani neler yapabiliriz falan filan. Bir de hani bu neydi bu oyunun adı? Hani bu Mobile Legends'tan geçen, bu Bang Bang'den geçen arkadaşlar için olsun. Hem de böyle neydi o AOV tarzı oyunlardan geçen arkadaşlar için ben bir böyle bir öğretici tarzı bir video çekeyim. Şimdi yavaş yavaş hangi konulardan bahsederek videoyu bitireceğimi söyleyeceğim. Oyun hakkındaki bilgileri söyleyeceğim. Ondan sonra dereceli sistemini söyleyeceğim. Rünleri söyleyeceğim. Karakterleri, koridorlardan bahsedeceğim. Nasıl oynanır diyeceğim. Bir de oyunun kısaca ayarlarından bahsedeceğim. Şimdi hemen videoya geçelim. Şimdi nedir bu Wild Rift? Öncelikle böyle hiç bilmeyen için atıyorum yani. Hiç bilmem abi, hiç yani. Gördüm adamlar oynayıp duruyor. Twitch'tedir, YouTube'dadır. Herkes oynuyor ama ne olduğunu bir türlü çözemedim, anlayamadım. Ben bunu diyen arkadaşlar için anlatacağım en başından. Şimdi bu oyun bilenler yoksa da yine bilmeyenler anlatıyoruz tabii ki de. LoL'ün yapımcılarının çıkardığı bir oyun. Aslında oyun Tencent Game ayarlıyor bu oyunu. Yani bu PUBG'nin yapımcılarının olduğu şirket ayarlıyor bu oyunu. Onlar yapıyor. Daha sonrasında şimdi bu oyun yaklaşık bir 4 ay oldu mu Türkiye'ye geleli? Türkiye'den önce bu beta sisteminde, kapalı sistemde bu oyun denendi. Tüm ayarlarıdır falan filan derken valla 4 ay mı 3 ay mı yalan olmasın. Çıktı bu oyun. Bayağı bir talep oldu. İşte Mobile Legends Bang Bang'den geçenler, AO'dan geçenler veya daha farklı oyun tarzlarından, türlerinden geçen bayağı bir arkadaş oldu ve çoğu da aslında LoL'den bilmeyenler de, LoL'de olmayanlar da çok kötü oynayanlar var yani. LoL'de iyi oynayıp da burada kötü oynayanlar da var abi. Hala oyunun anlamamış yani diyeyim. Anlamayanlar var. Her neyse şimdi ben biraz fazla <laughs> konuştum galiba. Ama konuşacağız yani, ne yapalım. Şimdi oyun 5 tane, 5 tane değil. 4 3 tane koridordan oluşuyor. Solo yani tek oynadığınız yer. Tek başına oynadığınız yer. Ben de hem anlatırken hem de açmaya çalışayım. Şimdi tabii benim kanalımda da zaten oyunun videoları var. Şimdi her oyuna başladığınız zaman bir koridora ayrılmanız gerekecek. Nasıl bir koridora ayrılmam gerekecek? Yani bir lane'de, yani bir lane bir koridor, yani karakterinizin durduğu bir yer oluyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Durduğunuz yerde bir karakter oynamanız gerekiyor. İşte karakterlerin farklı farklı adları var bu arada. Her karakterin farklı yetenekleri, güçleri, ultileri, her karakterin farklı farklı Dediğim gibi kombinasyonları var. Yani ürünleri olsun, onlara verilecek itemlar olsun. Zaten item'ı da oyunlardan biliyorsunuzdur. O karakteri güçlendirmek için ona verilen eşyalar. Şimdi gördüğünüz gibi ben herhangi bir karakter aldım. Bu arada bu da benim oynadığım main karakterim. Bu normalde şöyle alt koridorda duruyor ama her zaman da bu karakter değerli arkadaşlar. Ben neden çeviremedim? Şimdi genelde burada, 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 burası bot. Yani burada iki kişi duruyor. Ama harita bazen ters çevrildiğinde zaten oyun size haritayı çeviriyor. Şurada duruyorsunuz abi. Ben tam çeviremiyorum şu an. Neden bilmiyorum ama. Şöyle yapabiliyor mu? Yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Ben de bilmiyorum. Heh. Genelde ya bu ya burada ya burada duruyorsunuz. Burası mid. Oyunun en önemli lane'lerinden biri diyebilirim. Ama tabi botunuz kaybederse oyunu kaybetmeniz zaten büyük bir ihtimal. Jungle denilen bir yer var. Yani şu orman kamplarını dönerek şimdi buradan böyle alıyor buraları. Daha sonra buraları alıyor. Bakın bu herhangi bir rakip. Bot zaten karşıdaki. Sonra buraları falan alıyor. Buralarda hep böyle küçük küçük canavarlar var. Ondan sonra size buradaki takılan adam, hep bu ormancıyı dönen adam hep böyle size buraya yardıma geliyor. Tamam mı? Hep buraya böyle yardıma geliyor. Ondan sonra buradan siz kill alıyorsunuz veya rakip kaçıyor. Hemen aşağı gidiyor. İşte aşağıdan kill mi çıkardı? Hemen yukarı gidiyor. Tabii bu hemen gitmiyor yani. Bir kill aldı. Atıyorum. Ne bileyim şuraya aldıktan sonra zaten buraya geliyorum diye size adam yani işaret yapar. Şöyle yapar. Geliyorum der. Şöyle yapar. Tamam mı? Daha sonrasında dediğim gibi solo var. Tek başına oynuyorsun. Daha çok böyle tankımsı böyle karakterler. Yani daha çok böyle canı, zırhı olan mesela şu Garen mesela solo karakteri, yani tek başına oynayan yukarıdaki bir karakter. Midlerde daha çok böyle assassin tarzı, yani böyle suikastçı tarzı karakterler oluyor abi. Ormancı var dediğimiz gibi, yani şurası orman oluyor. Şurası orman kamplarını dönüyor. Her şuralarda şuralarda şeyler var. Daha sonrasında oyunda ejderler var. Ejderler ne yapıyor? Ejderler sizin karakterlerinizi sizi oyunda öne geçirmek için büyük bir faktör diyebilirim ben size. Daha yani nasıl bir faktör? Örneğin sizin map'teki, şimdi ben yürüyorum ya. Ben yürürken benim hareket hızım 5 ise 10 oluyor. Örnek veriyorum tabi.
Daha sonrasında oyunun kaçıncı dakikası zaten çıkar. Hayır, oyundan çıkma. Kaçıncı dakikası çıkar? Şurada bir baron oluyor. Ama barondan önce küçük bir vadi oluyor. Bu vadiyi genelde ormancınız alıyor veya ormancınıza yardım edebiliyorsunuz birlikte almak için. Ne oluyor bu vadiyi alınca? Vadiyi bakın şurada bir totem var ya. Aynı bu totemi atar gibi vadiyi buraya böyle atıyorsunuz. Bu vadi böyle hazırlanıyor. Bu kuleye vuruyor. Bu kuleye vurduğu zaman da bakın kulelerin her birinin bir canı var abi. En düşük 3000 canı var. Bu belirli bir dakikadan sonra şu bakın çizik çizik, bakın kulelerin üstünde çizik çizik yerler var. O kulelerden belirli bir dakika geçtikten sonra artık oradan altın kazanamıyorsunuz. Bakın 3 tane şey var kulede böyle çizgiler var. O çizgiler geçtiği zaman her biri için 100 altın kazanıyorsunuz. Yani ekonomi için önemli. Oyunda zaten ekonomi yapmak çok çok önemli. Ne kadar çok ekonomi o kadar çok altın. Umarım anlamışsınızdır. Zaten çok da kolay anlattığımı düşünüyorum. Her neyse bakın 25 saniye sonra bir ejder doğacak. O ejderin adı da Okyanus ejderi olacak. Ne diyorduk? Mid karakter işte burada mesela burada yine tek bir karakter oynuyor. Artık lane'leri söyledim. Artık lane'leri söylememe gerek yok. Oyun hakkında yine bayağı anlattım. Şimdi neye geçelim? Karakterlerden yine ufak bir kere daha bahsedeyim. Bakın Ejder Okgeç ortaya çıktı. Ne diyorduk? Her karakterin ayrı bir özelliği var. Dediğim gibi çok güçlü karakterler var abi. O kadar böyle hem güzel, çok da zevkli oyunun karakterleri var. Oyun bunları bize çıkardı. Çok da güzel karakterleri oyun bize çıkardı. Her karakterin farklı özelliği var. Bakın mesela benim şu karakterlerimdeki şöyle şu özellikler başka hiçbir karakterde yok. Her karakter farklı. Her karakter farklı arkadaşlar. Daha sonrasında zaten bunu ileriye doğru bunların benim hepsini anlatmam da sizin tek tek seferde öğrenmeniz zaten mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün olmadığında siz zaten bunu oynaya oynaya öğreneceksiniz. <laughs> Konuşamadım. Oynaya oynaya öğreneceksiniz. Item konusuna geçelim. Şimdi her karaktere dediğim gibi farklı farklı itemlar oluyor genellikle. Daha çok Assassin şampiyonlara mesela bakın bu Garen bir tank arkadaşlar. Bu Garen ama dediğim gibi bu karakteri siz kafanıza göre de itemler verebilirsiniz. Yani karakterde hiçbir düzülme söyleyemedim. Bozulma olmaz. Heh. Hiçbir karakter yani bozulma olmaz. He. O item ona güçlü gitmiyordur. Siz onu denemiş olursunuz. Orası ayrı.
Itemları zaten size oyun öneriyor. Başlarda hani ben ulan itemları bilmiyorum, nasıl başlayacağım, adamlar beni ezer geçer falan. Bunları düşünmeyin. Oyun size bakın burada önerilen diye bakın. Ben bir supportum. Yani yanımdaki ADC'mi, yanımdaki adamı, benim amacım hep onu kastırmak. Hep ona yardım etmek. Anladınız mı? Onu kastırmak, şey yapmak olduğu için bakın. Şimdi bir base atalım biz. Oyunun bu arada mekaniklerini de göstereceğim. Ne diyordum? Itemları bakın. Buraya zaten okuduğunuz zaman, göz attığınız zaman burada ne yaptığını görebilirsiniz. Mesela kızgın buhurdanlık item'ı ne veriyor? %5 hareket hızı veriyor. Bir takım arkadaşımı iyileştirdiğimde veya ona kalkan verdiğimde ikimizin de %30, %10, %30 arası saldırı hızı kazanıyoruz. 6 saniyeliğine. Bakın. Hep yani yanımdaki adamı ben hep bufflıyorum. Yani bufflamak ne demek? Hep onu yükseltiyorum. Hep onun daha iyi olması için. Öyle düşünün. Şimdi bayağı bir anlattım bence burasını. FPS'im düştü bir dakika. Şimdi birazdan yerine iyi gelir. Tamam. Şimdi karakterlerinizin yetenekleri var. Dediğimiz gibi burayı anlatmadım. Hemen anlatıyorum. Şimdi şu bizim birinci yeteneğimiz arkadaşlar. Mesela şu birinci yetenek. Şuradaki hep ilk başta duran, şu an benim de üstünde tıkladığım, sizin de gördüğünüz karakterimin birinci yeteneği. Çok FPS'im düşüyor ya. Niye böyle? Tamam, çıkaralım biz bunu şarjdan. Daha çok düşmesin. Güzel bir video olması için. W'su, yani biz buna LoL'de Q, E, R diyoruz. Ama siz burada birinci yetenek, ikinci yetenek, üçüncü yetenek, dördüncü yetenek de diyebilirsiniz. Dördüncü yetenek, yani şuradaki son yeteneğiniz sizin karakterinizin en büyük özelliği. Yani ultisi. Ulti bir karakterin en büyük özelliğidir. Burayı anlamışsınızdır inşallah. Ulti bir karakterin en büyük özelliğidir. Özelliği dedikten sonra burada böyle sıçralarınız, bakın bu sıçra mesela rakipten kaçmak içindir. Çok önemlidir. Canınız az olduğunda tut gibi ben burada bakın Garen tarafından kovalanıyorum. Garen beni öldürecek. Hop. Gördünüz mü? Geçtim. Mesela Garen'in çok az canı kaldı değil mi? Ben onu şimdi bayağı harcadım. Hatta şimdi gösterelim ama kaçıyor benden. Tüh, gelseydi keşke. Heh, bakın. <laughs> Gelmiyor. Heh, bakın. Geliyor geliyor bak. Vurdu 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 bana. Ben kendimi bakın. Yeteneğimi kullandım. Bakın. Tutuştura bastım. Bakın yavaş yavaş basıyorum. Bak o yanmaya başladı. Gördünüz mü? Bakın o yanmaya başladı. Yani karakterlerin canı az kaldığı zaman, öldüm bu arada ama.
Bu tutuşturları falan kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben oyundan çıkacağım. Size göstereceğim. Daha sonrasında eğer arkadaşınızla oynamıyorsunuz böyle rakip böyle kafanıza göre böyle solo tek girdiyseniz böyle arkadaşınıza şöyle geliyorum diye ping diyebilirsiniz. Mesela geliyorum, geliyorum, saldır, saldır. Bakın şu saldır. Bak toplan mesela. Garen hedefine saldır. Bak mesela rakip ölecek mi? Arkadaşın diyor ki geri çekil, geri çekil kanka, geri çekil diyorsun. Tamam mı? Sonra base atmak için şurada bir mavi bir tuş var. Garen git artık, bir şey anlatıyorum. Şurada dur, takip etme. Şuradaki şeyden base'inize yani üstünüze dönebiliyorsunuz. Üstünüze döndüğünüz zaman canınız ve mananız yenileniyor arkadaşlar. Bakın bu da önemli şeylerden biri. Zaten canınız az olduğu zaman hemen base atmalısınız. Tamam mı? Başka ne diyeyim, ne diyeyim? Bakın şurada can erikleri var. Şu an oyun karanlık olduğu için gösterilmiyor arkadaşlar. Ben şimdi hemen göstereceğim. Bakın canım az kaldı değil mi? Garen'e öleceğim. Hop hemen yedim erikten. Bakın canım fullendi gibi. Tamam mı? Bakın yine attım tutuşturumu. Hop ulti attım bakın. Ona bir kitle kontrolü uyguladım. Mesela bu karakter farklı bir karakterle gördün mü? Mesela bu başka bir karakterle de olabilir. Anladınız mı? Umarım anlamışsınızdır. Kuleler var. Kuleleri yıkarak bakın şunun adı Nexus'tur. Tamam mı? Rakibin yani kulesi. Zaten oyun kill alınca bitmiyor. Bunu birçok öğrenemeyen arkadaş var. Kill alayım, güçleneyim, adamları öldüreyim, öyle kazanayım. Hayır abi. Bu oyun böyle değil. Bakın sen şimdi ulan ibine dersiniz. Ulan altın birsin, neyini adam öğretiyorsun? Bakın ben oyunun mekaniklerini öğretiyorum. Oyunun çok iyi oynamayabilirim ama oyun hakkındaki bilgilerimi burada size aktarmak apayrı bir şey. Tamam mı? Nexus bunu alınca oyununuz biter abi. Keşke hemen seri seri alabilsem ama. Neyse ben bunu göstermeyeyim. Tamam mı? Şuradan FF'lemek yok değil mi? Yok, yok, FF'lemek yok. Her neyse bakın vadede başka göstermediğim bir şeyler yok. Kuleleri yıkarak abi rakibin Nexus'unu 4000 canlı bir Nexus'unu parçalamaya çalışıyorsunuz. Oyun geçtikçe ben bu arada oyundan çıkayım şimdi. Size başka şeyler de göstereceğim. Oyundan çıkmadı. Odadan çıktı çektik ya. Odadan. Heh. Bakın gördünüz mü bak. Bakın rakibin Nexus'u gitti. Heh, bak. Zafer aldığınızda böyle yazacak. Victory. Yani kazandınız. Bu kadar da anlarsınız herhalde yani. <laughs> Şimdi başka göstermediğim bir şey yok galiba. Başka şeye geçelim. Oyunun arayüzünden bahsedeyim ben size. Şimdi şurada bakın en solda şu an tıklıyorum. Şurada bir para işareti var. Oyunda bakın bu oyun pay to win bir oyun değil kesinlikle.
Yani başka oyunlar gibi karakterlerinizi güçlendirin, güçlendirdikçe daha fazla vursun diye denenebileceğiniz bir oyun değildir. Bu oyuna para yatırmak sadece karakterinizi güçlendirmek içindir değerli arkadaşlar. Hayır, güçlendirmek için değildir. Yanlış söyledim. Güçlendirmek için değildir. Karakterlerinize kostüm, kıyafet almak içindir. Bakın benim 4 tane kostümüm var. Tamam mı? Ben oyuna hiç para yatırmadım arkadaşlar. Bir dakika. Nerede benim kostümlerim abi? Heh. Bakın benim 4 tane kostümüm var. Ben bunları oyunun bana verdiği hediyelerle aldım. Ben bu oyuna mesela hiç para yatırmadım. Oyun para yatırmasanız da size veriyor başlarda. Tamam mı? Veya etkinliklerle de veriyor. Orası ayrı. Tamam mı? Daha sonrasında bakın zaten play falan biliyorsunuzdur artık zaten. Şimdi oyunun dereceli sisteminden bahsetmek gerekirse. Şimdi oyun arkadaşlar sandığı kadar da masum bir oyun değil. Oyunun toksik kitlesi, kötü oyuncu olan kitlesi çok fazla. Bunu maalesef üzülerek, üzülerek, üzülerek söylüyorum değerli arkadaşlar. Neden? Kötü insanlar var. Oyunu satan insanlar var. Rakibe kızan şey, rakibe diyorum. Takımdaki bir arkadaşının mesela rakip yani yanındaki arkadaşın sana sinirlendiği için oyunu satan adamlar var abi. Normal oyunda da olur, dereceli oyunda da olur. Oyunu satanlar, yanlış oynayanlar, kötü oynayanlar. Yeri geliyor ben de kötü oynuyorum. Ben de çok iyi biri değilim. Bakın ligimde altın 1. Çok iyi olan biri ben de değilim. Amacım burada size bilgiler aktarmak. En azından bir tane şeyi bile oyunda öğrenseniz hem size kârdır hem öğrettiğim için de yani bana bir kâr yoktur aslında, bunu siz öğrenin diye. Yani yoksa ben oyun oynarım, videomu çekerim, orası ayrı. Her neyse. Oyunun ne dedik? Kötü kitlesi çok abi. Oynamayı bilmiyor adam. Başka başka şeyler yapıyor. Fitleyenler, hep ölenler bu oyunun fitleyenlerdir. <laughs> Tamam mı? Hep ölenler oyunun, bakın mesela yenildiğim maçlarda bakın kötü oynayanlar var mı? Bakın 1-5 Jinx mesela gibisinden. Oyunun derece sisteminden bahsetmek gerekirse oyunda sanırım 7 tane lig vardı arkadaşlar. İsterseniz hem bir sayalım. Şimdi demir var. Oyunun en düşük ligi. Bronz var. Oyunun düşüğün birazcık daha iyisi. Gümüş var. Oyunun orta hallisinden biraz daha düşük.
Altın var. Yine orta oda. Yani benim olduğum lig. Platin var. Kötü bir lig değil. Zümrüt var. Artık yavaş yavaş böyle oyuncuların iyi geldiği ama tabii yani salak her yerde salaktır. Buradan üzülerek söylüyorum. Da yani Diamond'a çıkmış ama salak olmuş adam da var. Master'a çıkmış adamla da oynadım ben mesela. Master'a çıkmış salak da var. Öyle diyeyim ben size. Yine ama tabii buradaki oyuncular tabii gümüşteki, bronzdaki, altındaki adamlara, elmastaki adamlar benzemez. En azından kazanmak için uğraşan adamlar var. Daha çok. Tamam mı? Daha sonra başka ne dedik? Zümrüt var. Platin, zümrüt, diamond. Diamond var. Diamond'dan sonra ne geliyordu? Master geliyordu. Master geliyor. Master'dan sonra da artık Challenger'sınız. Yani oyunun en iyisiniz. Tabi bunları yapmak sıfırdan başlayan biri için çok zor ama tabi sizin bir arkadaşınız vardır. Çok iyi oynuyordur. Orası farklıdır. Değişkenlik gösterir değerli arkadaşlar. Şimdi mesela benim burada arkadaşlarım falan var. Şimdi ben oyunun burasından bahsedeyim. Hemen farklı bir konuya atladım. Neden ben de bilmiyorum. Kostümleriniz var dedik. Böyle para yatırarak alabilirsiniz. Burada istediğiniz şampiyonları açıyorsunuz. Şampiyon açmak için bakın şurada bir mavi öz var. Bu mavi özden hep savaşlardan topluyorsunuz. Bakın şurada görevler var. Ne diyor bana? Bugün bir oyun kazan diyor. Sana diyor 30 tane mavi öz, 25'te XP vereyim diyor. XP yine level hesabı. Mesela ben 33 level'ım, tamam mı? Heh. Şimdi 33 level'ım abi. Buradan böyle bakın bende açık karakterler gözüküyor, tamam mı? Mesela bunlar bende açık, bakın. Bunlar bende kilitli, bakın kapalı. Her karakter 5500 mavi öz. Benim 4000'im var. Mavi öz toplamak o kadar zor bir şey değil. Yani bir karakteri ortalama bir haftada alabilirsiniz muhtemelen. Yani etkinliklerle falan tabii bu daha kısa da sürebilir arkadaşlar. Diyelim. Buradan mesela ben Lulu main'im ya, bakın Lulu oynuyorum. Mesela Lulu'da kaç oyunum var? 84 oyunum var. 84 oyunum var Lulu'da. Ben Lulu main'im yani. Ben hep Lulu oynuyorum. Derecelilerde falan. Buradan Lulu ile gereken şeylere bakın. Burada rünler var. Rünler sizin yine maçı kazanmak için çok önemli bir faktördür diyelim. Buradan kendi karakterinize göre artık oyunda ilerledikçe zaten siz de bunu öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Bakın ben support bir karakter olduğum için hep yanımdaki arkadaşıma yardım edeceğim için bakın saldırı yetenekleri ayrıca hedefi göndermek, rakiplere hasar verir, takım arkadaşlarına kalkan sağlar. Bakın her bir saldırım takım arkadaşlarıma kalkan sağlıyor. Her 2 dakikada bir saldırı gücü ve yetenek gücü kazanıyorum ben mesela. Sadakat. Sana en yakın takım arkadaşının zırhı ve büyü direnci kazanır diyor.
Sürü avcısı takım arkadaşın yanındayken hareket hızı kazanırsın. Birlikte bir rakip şampiyonu alt ettiğinde her farklı takım arkadaşı için ikiniz de ilave altın kazanırsınız. Bakın rakibi katlettiğimiz zaman ben arkadaşıma yine bir altın sağlıyorum diyelim. Buradan karakterlerinize bunu zaten ileride öğreneceksiniz. Bunları benim anlatmama gerek yok. Burada sıçra, bitkinlik. Bakın burada hepsinin teker teker şuradan girip de şuradan arkadaşlar. Şuradan girip de ne yazdığını zaten bunları teker teker okuyun arkadaşlar diyelim. Daha sonra neye geçiyoruz? Burada şu an oyunun birinci sezonundayız zaten. Burada sizin arkadaşlarınızla birlikte mesela ben kaçıncı sıradayım arkadaşlarım? 16. sıradayım. Tamam, benim en yüksek arkadaşım Zümrüt'müş mesela. <coughs> Pardon. Daha sonrasında burada şampiyonlarda yaptığınız ustalıklarda kaçıncı sıradasınız? Bakın benim mesela hiçbir sıralamam şeyim falan yok. Bu karakterde bakın. Bu karakterde mesela adam Lulu'da birinci. Adam destek oynuyor. Bakın görüyor musun? Adam Challenger mesela. Heh. Adam Challenger. Daha sonra burada oyunun size verdiği güçlendirmeleri buradan kullanabiliyorsunuz. Mesela benim şu para puanlarıyla buradan sandık açabiliyorsunuz. Buradan karakterlerinize görünümler alabiliyorsunuz. Görünümler böyle karakterlerinizi işte poz veriyor. Tamam mı? Bunlar zaten bilmiyorum çok önemli değil oyun için. Burada görev ekranınız var arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar oyun ayarlarınızı, grafikleriniz çok iyi bir telefona sahip değilseniz buradan bakın benim gölge kalitesi düşük, model kalitesi orta. 60 FPS açık olduğu zaman kötü bir telefona sahipseniz, yani düşük özellikli bir telefona sahipseniz oyunu kasarak FPS'iniz düşerek, aynı benim demin FPS'imin düştüğü gibi oynarsınız oyunu değerli arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Benim hepsi neredeyse düşük. Buradan sohbetinizi ayarlayabiliyorsunuz. Burada mesela hadi kendi bir cümlenizi koyacaksınız değil mi? Mesela hadi itelim. Bakın bunu ekleyebiliyorsunuz. Buradan böyle cümleleri falan değiştirebiliyorsunuz. Burada engellediğiniz arkadaşlar falan var. Buradan kontrolleri, düğmeleri bakın. Buradan istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Bakın. Mesela şöyle bunu buraya koydum mesela. Tabi burada oynanmaz herhalde de. Tamam mı? Heh. Buradan böyle ayarlayabilir. Butonları büyütebilip küçültebilirsiniz değerli arkadaşlar. Heh.
Ondan sonra eğer şimdi bir tane iki tane karşınızda rakip var. Birinin canı çok, birinin canı düşük. Düşük, aynen düşük. Tamam mı? Buradan karakteriniz hangi cana sabit, hangi cana fokuslansın. Buradan düşük can yüzdesi mi yoksa hep düşük canları sabit mi olsun diye ayarlayabiliyorsunuz. Burada birçok ayar var. Totem koyma yardımı falandır filandır. Tamam mı? Bunları ayarlarsınız. Burası oyunun. Buradan ses ayarları, işte şampiyon seslerini, buradan grafiklerini zaten dediğim gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi benim başka anlatmak istediğim şeyler var mı? Yok. Artık buradan sonrası sizde. Şöyle de bir tavsiye yapayım. Şimdi bunu illa oyunu bilmeyenler izlemeyecektir ki bilenler izleyecektir. Oyuna bayağı bir alışın da dereceli girin arkadaşlar. Gerçekten yani oyunu hiç, hiç oynamamışsın. 10 level olup 10 level olduğunuz zaman dereceli maçlarınız açılıyor bu arada. 10 level olup direkt dereceli kasmayın. Ne en azından bir 100-200 oyun bir normal oyunda geçirin. <coughs> Çok pardon. Karakterlere alışın. Tamam mı? Karakterlere alıştıktan sonra ben girmenizi tavsiye ederim. Bu emrivaki gibi olmasın. Ama ben böyle tavsiye ediyorum. Hem takım arkadaşlarınızın sağlığı için hem de sizin <laughs> sağlığınız için. Güzel güzel alışın. Kasın abi. Güzelce dereceli kasın. Bulun yanınıza bir tane arkadaş. Jungle olur, solo olur, mid olur. Girin gruplara falandır filandır. Güzelce kendinizle bir arkadaş bulun veya yakınınızda, çevrenizde amcanız, teyzeniz artık. Kimle girseniz girin. Öyle oynarsınız. Etkinlikler dediğimiz gibi var arkadaşlar. Bakın şu anda halihazırda bir etkinlik var. Etkinliklerimiz var oyunda. Daha sonra başka bir şey yok. Birazcık uzun bir video oldu. Çok da konuştum ama adı üstünde öğretici video. Umarım yararlı olur. Gümüş sisteminden bahsetmek de gerekirse şu yükleriniz dolduğu zaman her mesela bronz 1'den gümüş 4'e terfi ederken şu 4 şeyi doldu, 3 şeyi 4 şeyi doldurduktan sonra 3 simgeyi doldurduktan sonra bu arada her ligde bir tane artıyor. Mesela ben platin olduğumda bir tane daha artacak. 5 tane oyundan sonra terfilere çıkacağım. Gümüş, bronz 1'den gümüş 4'e terfi ederken 3 tane maç kazandıktan sonra size atacak. Her oyunun terfi maçı var. Evet, bunu da unutmadan diyelim. Şu altta bakın bar var. Bu barda olduğu zaman bir kere yenildiğiniz zaman mesela bu bar 300 olduğu zaman ben şimdi yenilsem hani iki tane yükü var ya bakın iki tanesinin ortası dolu. O 300 olduğu zaman bunlardan yükselmeyecek. Yani sistem yenilseniz de kaybetmeyeceksiniz diyelim. Evet, benden bu kadar. Umarım öğretici bir video olmuştur arkadaşlar. İnşallah öğrenmişsinizdir. İnşallah biraz da vakit ayırmanız lazım. Dediğim gibi her şeyi ben yani bu oyunda benim dediklerimle yapmak arkadaşlar mümkün değil.
İnşallah çok güzel dereceli sistemlere sahip olursunuz. Çok güzel oynarsınız inşallah. Kimse fitlemez. Umarım iyi bir insan olup oyunda kimseye küfür etmez veya fitlemezsiniz. Çok iyi yerlere gelirsiniz umarım. Evet, çok konuştum biliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer öğretici tarzda olduysanız videoyu beğenmeyi, yorumlara gelmeyi unutmayın. Zaten kanalda birçok karakterin oynayışı da var arkadaşlar. Oradan da göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.